Merhaba, benim adım Tuğba Gül Kalkan, Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Co-op'tan Staj ve Co-op Müdürlüğü'nün sosyal medya hesaplarından, ayrıca öğrenci e-postalarımıza gönderilen mailler sayesinde bilgileri edindim. Co-op'un bize en güzel deneyimi, üniversite son sınıf öğrencisiyken iş bulma heyecanına kapılmadan üniversitemizin anlaşmalı olduğu firmalarla birlikte staj deneyimimizi gerçekleştirip daha sonrasında iş deneyimimizde kendimize büyük bir ölçüde avantaj sağlamış olduk. Tabii ki Co-op'u arkadaşlarıma tavsiye ederim. Üniversite son sınıf öğrencisi olan arkadaşlarım da gelecek kaygısı duymadan, iş arayış heyecanına kapılmadan ve daha sonrasında stajımız bittikten sonra, üniversitemiz bittikten sonra çalışma imkanını devam ettirebileceği çok önemli bir bizim için bir fırsat. Öncelikle Staj ve Co-op Müdürlüğü'nde çalışan yetkililerimiz bizlere karşı çok ilgililer. Aklımıza takılan herhangi bir soru olduğunda bize her konuda yardımcı oluyorlar. Her zaman bizim destekçimiz oluyorlar ve gerçekten bize işe yerleştirme, staj bulma süreçlerinde çok fazla yardımcı oluyorlar. Arkadaşlarıma verebileceğim en iyi tavsiye, onları sosyal medya hesaplarından, okulumuzun Staj ve Co-op Müdürlüğü'nün sosyal medya hesaplarından takip etmeleri ve akıllarına bir soru takıldığında veya kendilerini bir konuda eksik gördüğünde Staj ve Co-op Müdürlüğü'nün ofisinde uğrayarak her bir konuda detaylı bilgi edinebilirler.